Aa bak 95 olmuş. Yavaş yavaş gönderiyor gördüğünüz gibi. Selam arkadaşlar. TikTok hilesinden bahsedeceğiz bugün. Kanıtlı bir şekilde hesabımıza jeton yükleyeceğiz. Videoyu sardırmadan başından sonuna kadar izleyin ki sizler de hesabınıza jeton yükleyin. iOS'tan gösteriyorum. Benim telefonum iPhone 13 şu anda kullandığım. Daha kanıt olarak gösteriyorum bir nevi bunu. Ben hesabımı yeni açtım. Hesabı da şöyle göstereyim sizlere. Bakiye diyeyim şöyle. 0 jetonum var. Videonun sonunda zaten göreceksiniz. Burayı nasıl yenileyeceğim bilmiyorum ama şu an gördüğünüz gibi sıfır zaten. Hiçbir şekilde incele veya da herhangi bir şey yapamam. Çünkü iPhone'dayım. Göstereceğim yani kanıtlı bir şekilde burada sıfır yazan yere bir sürü jeton sağlayacağız. Onu da nasıl sağlayacağız onu da hemen göstereyim şu şekilde. Hubs Media adında sitemiz var arkadaşlar. Bu Hubs Media bizlere lisanslı jetonlar sağlıyor arkadaşlar. O da şu şekilde hubsmedia.com'a girdiğimizde şöyle gördüğünüz gibi zaten yorumlara bırakacağım ben bunu, açıklamaya da bırakacağım videonun, oradan erişebilirsiniz. Burada TikTok, Azar, Litmatch, Superlive, WePlay, Bigo Live her şey var yani aklınıza gelebilecek bütün hilelerin hepsi var. Ben lisans aldım arkadaşlar buradan. Lisansı da şu şekilde alıyoruz. Mesela TikTok için alacaksak jeton hilesi satın ala basıyoruz. Hubs Media adındaki Twitter Telegram hesabını atıyor. Buradan send message deyince şey yapıyor. Mesaj gönderiyorsunuz adamlara. Adamlarla iletişim kuruyorsunuz. Adamlar da sizlere key'i sağlıyor zaten. Key'i satın alabiliyorsunuz oradan. Zaten fiyatı yazıyor burada. Bu fiyatta alabiliyorsunuz. Paralı olduğuna bakmayın, gerçekten işe yarıyor. Onu da göstereceğim zaten kanıtlı bir şekilde. Lisans aktif ete basıyoruz. Lisans aktifleştirme. Lisans aktif etmek istediğiniz uygulamayı seçin ve geçerli lisans kodunuzu girerek devam edin. Herkese karşı böyle ayrı ayrı lisanslar veriliyor. Yani kişiye özel lisans veriliyor. O da şu şekilde. Lisansı buraya giriyoruz abi. Ben yapıştırayım şöyle. Bir saniye, lisans kodunu yapıştırmıyor. Elle girmemi istiyor. Şuraya not etmiştim ben. Dur söylemeyeyim. <laughs> Sonra girersiniz falan, kullanırsınız falan. Ben bunu gerçekten kendi paramla aldım yani deneme amaçlı ve gerçekten işe yaradan denemediğim şeyleri de sizlere göstermek istemiyorum. Gördüğünüz gibi lisansınız başarıyla aktifleştirildi. Karşınıza böyle bir panel çıkıyor. Jeton hilesi paneli. TikTok kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buraya benimki Artemis. Kaç jeton istiyorsunuz? Buraya ben 70 140 yazayım, tamam mı? Biraz bekletiyor ama olsun. Hani videoyu belki hızlandırırım, belki hızlandırmam. Jeton hilesini başlat diyorsunuz. 140 jeton istiyorum ben. Onu bakalım gönderecek mi? Videonun başında zaten sizlere söylemiştim ben. Göstermiştim de jeton şeyini. Hemen şöyle bakalım. TikTok hesabı sunucusuyla eşleştiriliyor. Bakıyoruz abi. Jeton modülü hazırlanıyor diyor. Burası dediğim gibi biraz bekletiyor yani. O yüzden kusura bakmayın. Ya hile gerçekten çok güzel. Adamlar bayağı profesyonel yapmış hileyi ve gerçekten hesabınıza jeton sağlıyor. Onu da göstereceğim birazdan. Hesaba zaten jeton yüklemedim. Videonun başında gösterdiğim gibi tekrardan söylüyorum. Hesabı sıfırdan açtım. Şöyle. Kuyrukta kullanıcılar kontrol ediliyor. Zaten hileyi kullananlar var şu anda. Kimlik doğrulama yapılıyor. Oturum açıldı. Jeton modülü çalıştırılıyor. Ya burada şifre istemiyor zaten. Jetonlar dijital cüzdanınıza yükleniliyor. Yani TikTok hesabınıza yüklüyor. Direkt gönderiyor jetonları şifresiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi sadece kullanıcı ismimi yazdım ve kaç jeton istediğimi yazdım. Jeton gönderimi başarılı dedi ve sayfa kapandı gördüğünüz gibi. 140 yazdık. Belki bazen hani atmaya da biliyor 140'ın hepsini. Çünkü sistemde yaşanan yoğunluktan dolayı günlük 7000 ile 10.000 jeton arası yükleyebiliyorsunuz. Saat 3'ü, gecenin 3'ü olduğu için adamlar da büyük ihtimal sistemsel çalışmalar falan yapıyorlarsa o yüzden de biraz gecikmiş olabilirler. Bakalım kaç jeton yüklemişler, göndermişler. Şöyle TikTok paneli burada. Bakalım şuradan bakiye. Evet, gördüğünüz gibi 85 jetonumuz gelmiş. Şöyle sayfayı basayım şöyle bir. Evet, gördüğünüz gibi 85 jetonumuz gelmiş burada. Yani 50, 60, 70, 70 liralık falan bir jeton gelmiş. Adamlar sizlere 5000 lirayla 10.000, 12.000 lira, bakın şu 7000 günlük 7000 jeton sınırınız var. 7 ile 10.000 arası olması gerekiyor. Ben kendi sosyal medya hesabımda kullanıyorum bu hileyi. Ben sadece ayrıyetten bu hesapta denemek, video çekmek amacıyla açtım bu hesabı, bilginiz olsun yani. TikTok Studio.
Değil, pardon. Buradan bakiye diyelim. Gördüğünüz gibi jetonumuz gelmiş yani. Hiç kesinti yapmadan, hiç beklemeden maksimum bir dakika falan bekledik yani. Öyle de göstereyim. Hubsmedia.com arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi hileyi gönül rahatlığıyla alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. En başa dönelim şöyle. Tekrardan girelim. Hubsmedia.com Girdik, evet, ana sayfası bu şekilde. Çok basit arayüzü var arkadaşlar. Buradan jeton hilesi satın ala bastığınızda Telegram'dan adamlarla irtibat kurarak buradan ürün anahtarı alabiliyorsunuz. Bu arada haberiniz olsun. Şöyle lisans alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu videoluk bu kadardı. Sorunuz, sıkıntınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu tekrardan bir bakmak Aa bak 95 olmuş. Yavaş yavaş gönderiyor gördüğünüz gibi. Yani 140 yazdık ama yavaş yavaş gönderiyorlar. Orada biraz gecikme olabiliyor yani. Bilginiz olsun yani. 140 yazdıysanız 140'ı gönderiyorlar. Bilginiz, haberiniz olsun. 95 jetonumuz gelmiş şimdiden. Hayırlı uğurlu olsun. Hileyi satın alarak gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.